Teyze ne yapıyorsun? Onlar iyi değil. Ya pahalı olduğu zaman millet böyle topluyor işte.
Hani bazı sokak röportajlarında görüyorsunuz. Aç varsa, fakir varsa getirin ben doyuracağım, işsiz varsa getirin çalıştıracağım falan diye. Ee, bakacağınız yeri bilmiyorsunuz. Ben öyle düşünüyorum. Nereye bakmanız gerektiğini bilmiyorsunuz. Şehrin meydanlarında, caddelerinde yürürseniz tabii ki kendini süsleyen kadınlar, erkekler göreceksiniz. Ee, kendine çeki düzen veren, iyi giyinmeye çalışan, o fakirliğine rağmen iyi giyinmeye çalışan insanları gördüğünüzde hayatın toz pembe olmadığını anlayın lütfen. Bakın bir pazara gidin. Bu teyzemizin herhangi bir dilencilik yaptığını falan düşünmüyorum. Sadece artık meyveler, yere düşen meyveleri, sebzeleri toplayacak. Onları evine götürüp yıkayıp eşiyle, ailesiyle, çocuklarıyla paylaşacak. O koskoca kadını, en az yetmiş yaşında olan o kadını o hale düşüren bir anlayış varsa Hazreti Ömer adaletini beklemesek de bir adalet istiyoruz değil mi? O kadıncağızın o hale düşmesinin sebebi aslında belki de biziz. Verdiğimiz tercihler, verdiğimiz oylar değil mi? Biz hala, neyse fazla konuşmayayım ama benim adıma bir vatandaş konuşsun.